Sosyal Kuvvetler'den herkese merhaba. Ben Mehmet Ali.
Ben Yusuf.
Ben Mustafa.
Arkadaşlar bugün Runavian'a doğru gidiyoruz şimdi. Airbus A320 simülatöründe Ankara Esenboğa'dan kalkarak Azerbaycan'a bir hatıra uçuşu gerçekleştireceğiz.
Türk'ün şanlı bayrağını Turan ile asacağız. Azerbaycan bayrağını
Qarabağ Azərbaycandır.
Qarabağda asacağız.
Uçuş öncesinde ben kısa bir bilgi vermek istiyorum. Airbus A320 ile gerçekleştireceğimiz bu uçuşta kalkış ağırlığımızı 71.6 ton olarak belirledik. Azerbaycan'a vardığımızda 65.8 ton civarında bir ağırlıkla inmeyi planlıyoruz. Toplam yakıtımız 9.3 ton. Ankara Esenboğa Havalimanı'nın 03 sağ pistinden kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında hava durumunda bir değişiklik olmazsa Azerbaycan'da 3-4 pistine inmeyi planlıyoruz. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan kaptanlarıma geçiyorum.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Yusuf Öz. Bugün Mustafa Gülcan'la birlikte Azerbaycan uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Bugün uçucu pilot ben olacağım. Şimdi önümde chartımız açık. Gördüğünüz gibi 105 numaralı körükten Esenboğa'dan önce pushback'imizi gerçekleştireceğiz. Ardından taksiyle 03 pistinden kalkış için hazırlıklarımıza başlayacağız. Size kısaca Airbus A320'den bahsetmek istiyorum. Airbus A320 bizim genel olarak Türk Hava Yolları'nda Pegasus'ta bindiğimiz, çok aşina olduğumuz bir uçak. Size çok basit bir şekilde içeriği anlatacağım. Ardından Mustafa detayları aktaracak sizlere. Overhead panelimiz genel olarak elektrik, hidrolik, yakıt pompaları, yangın söndürme sistemleri için kullanılan bir panelimiz. Uçuşta en çok kullanılan ve otopilotun yönetildiği kısım bu bölümdür. Şurada hızımızı, yüksekliğimizi, headingimizi kısaca ayarlayabildiğimiz yerler var. Burada rota ve haritamızı takip ettiğimiz screenimizle birlikte PFD'miz var. PFD'de de bütün uçuşla ilgili temel bilgileri, yükseklik, hız, heading gibi bilgilerin hepsini burada görebiliyoruz. Aşağıda uçuş bilgisayarlarımız, gaz kolumuz, kısacası güç ünitemiz, motorların çalıştırdığı noktalar, flaplar, spoiler, parking brake gibi elemanlarımız var. Buradan sonrasını size Mustafa Gülcan arkadaşım daha detaylı bir şekilde anlatacak.
Merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa Gülcan. Şimdi ben biraz daha teknik konulara gireceğim. Uçağımızı Azerbaycan'a kadar olan tüm rotalarını dispatcher arkadaşımız Mehmet Ali'nin verdiği listeden takip ederek kontrollü bir şekilde bunları uçağımıza aktaracağız. Ve uçuşumuza başlayacağız arkadaşlar. Hemen MTD ekranına geçiyorum arkadaşlar. İlk önce uçağımıza from to kısmından nereden nereye gideceğimizi girdikten sonra arkadaşlar bizi burada flight number kısımları karşılıyor. Bizim kodumuz şu an 001 olacak flight number'ımız. Cost index değerimiz dispatcher arkadaşımızın verdiği listeden kontrol ediyoruz. 60 bir değer verilmiş bize. Bu cost index değerimiz 0 ile 999 arasında değişen aralıktır arkadaşlar. Bu rakam ne kadar yüksek olursa uçak varış noktasına o kadar hızlı gider. Bu biraz performansla ilgili arkadaşlar. Şirketler genel olarak yakıttan tasarruf etmek istedikleri için bunu olabildiğince düşük rakamlar girmeye çalışırlar. Tabi uçuş saatini düşürmemek kaydıyla. Hemen burada cruise flight kısmı var. 35.000 feet uçacakmışız. Flight 350 giriyoruz. 35.000 feet'teki hava sıcaklığımız geldi. Eksi 54 derece olarak verdi bize. Hemen arkadaşlar buradan flight plan kısmına geçiyorum. İlk önce Ankara Esenboğa'dan hangi pistinden kalkacağımızı seçiyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi 4 tane pist var. Biz 03 right pistinden kalkış yapacağız. SID verilmemiş. Bize direkt direct ekmek noktasına transferimiz isteniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekmek bacağımızı girdik. Hemen arkasına devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda rotamızı girdik. Tamamladık Azerbaycan'a kadar. Meydanımıza giriyoruz. Arrival kısmından ilk önce ineceğimiz pisti ILS 34 pistini seçiyoruz arkadaşlar. Rokka 2 Foxtrot verilmiş, görüyorsunuz. Star kısmında Rokka 2 Foxtrot bacağımız seçtik, uyguladık ve Azerbaycan 34 pistine kadar görmüş olduğunuz gibi rotamız tamamlandı. V1 süratimiz 140 knots verilmiş. V2 145 knots. V2 hızımız da 150 knot arkadaşlar. Daha sonrasında flaps ve trim ayarımızı gireceğiz arkadaşlar. Bir flap'ta kalkış yapacağız. Trimimizi de yukarı yönde 0.3 değerinde ayarlayacağız kalkış öncesi. Flex değerimiz 55 derece. Şu anda rotamızı tamamladık. Tüm yakıt bilgilerimiz, yükseleceğimiz irtifamız vesaire her şeyi belirledik. Uçağımıza girdik arkadaşlar. Şu anda uçağımız uçuş için hazır. Kaptanımızla beraber pushback işlemlerine başlayacağız. Daha sonrasında 03 right pistine doğru taksiye devam edeceğiz. Taksiye mütakip direkt kalkışımıza geçip havaları size yine konuyla ilgili bilgiler aktarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hadi şimdi pushback işlemlerimize başlayalım. Evet, ignition start. Engine to master on. Chronometer on.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi taksimizi yaptık. Pist başına geldik. Artık 03 pistinden Azerbaycan'a kalkış için hazırız. Hepinize emniyetli uçuşlar diliyorum. Buyurun uçuşa geçelim.
80 knots. V1 rotate. Gear up.
Fuel input.
Uçuş.
200. Fuel input. 100. Fuel input. 20. Retard.
Evet arkadaşlar, Esenboğa'dan Azerbaycan'a gelmiş bulunmaktayız. Uçuşumuzu tamamladık. Buradan bütün Azerbaycanlı arkadaşlarımıza ve dostlarımıza selam olsun. Bu süreçte Azerbaycan'ın sonuna kadar yanında olduğumuzu tekrar tekrar belirtmek istiyoruz ve hepinize selamlarımızı iletiyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.